Merhaba arkadaşlar. İki rafı bulunan kitaplıkla ilgili arkadaşlar. Genişliği A olan A tane. O halde buradaki uzunluğumuz A çarpı A, A kare. Genişliği C olan arkadaşlar C tane C çarpı C'den C kare. Ve genişliği B olan arkadaşlar 2B tane. O halde buradaki uzunluğumuz 2B kare eşittir. Rafların boyu eşit olduğuna göre arkadaşlar A'nın karesi artı artı C'nin karesi eşittir 2B kare artı X olacağına göre tabi buradaki X olarak boyunu aldım arkadaşlar. O halde aradaki boşluğun boyu A kare artı C kare eksi 2B kare eşit olur. Soruya devam edelim. Mavi kitabın genişliği kırmızı kitabın genişliğinden 2 birim fazla. Mavi kitap A'ydı arkadaşlar. A eşittir B artı 2. Kırmızı kitabın genişliği sarı kitabın genişliğinden 2 birim fazla. Kırmızı B, yani sarı kitap C'den 2 birim fazla arkadaşlar. A, B artı 2 eşit. C yerine de arkadaşlar B eksi 2 yazarak yukarıdaki denklemin tamamını B değişkenine çevirebilirim arkadaşlar. O halde X uzunluğu A'nın karesi arkadaşlar, bakın A yerine getirip B artı 2 yazıyorum. B artı 2'nin karesi artı C, C yerine B eksi 2 yazıyorum. Karesi eksi 2 B kare eşittir. Karesini alacak olursak B kare artı 4B artı 4 artı B kare eksi 4B artı 4 eksi 2 B kare. B kareler arkadaşlar sadeleşir. 4B'ler arkadaşlar sadeleşir ve elimizde son olarak 8 kalacak. Demek ki x uzunluğu 8'e eşittir. Cevabımız D seçeneği. Başarılar.